Herkese merhabalar. Bağına, bahçesine, köyde, arsasına ev yaptırmak isteyenler için e, prefabrik, hafif çelik ve ağır çelik konusunu ele alacağım. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Prefabrik ve hafif çelik ayrı bir segment, ağır çelik bambaşka bir segment. E, ağır çelikle ilgili e, büyük ölçekli projeler, endüstriyel tesisler ve yüksek açıklık gerektiren e, projelerdeki kullanılan çeliğin ismidir. Yüksek taşıma kapasitesi, depreme dayanıklılık, güvenli oluşu, sağlıklı ve yangın dayanımı en yüksek standartlarda olan bina sistemi diyebiliriz. Ülkemizin coğrafi koşulları, iklim şartlarını da ele aldığımızda şu anda yapılabilecek en güvenlikli yapı sistemi denilebilir. Ağır çelik evlerin tek bir dezavantajı finansman kısmı. E, tabii hafif çelik ve prefabrikle orantıladığımızda maliyetinin biraz daha yüksek olması gayet doğal bir durum. Ağır çelik çok kapsamlı bir konu olduğu için bir sonraki videomda bunu daha detaylı derinlemesine anlatacağım. E, bu gönderinin altına merak ettiğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Her birine tek tek cevaplar vereceğim. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.